Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir sizlerle video paylaşamıyordum. Ee, en son videomu yaklaşık altı yedi ay önce paylaşmıştım. Ee, bazı nedenlerden dolayı uzun süredir video paylaşımı yapamıyorum. Ee, bugünkü videomuzla birlikte bundan sonra tekrar düzenli olarak videolarımızı paylaşmaya başlayacağız. E, bugünkü videomuz arkadaşlar aracımızın ikinci bakımı, kırk dört bin kilometre. Şöyle yaklaştırayım kilometreyi, siz de görün. Ee, az önce de belirttiğim gibi altı yedi ay önce paylaştığım video aracın yirmi dört bin kilometre ilk bakım videosuydu. Ee, işte yedi ayda aracımız kırk dört bin kilometreye geldi. İkinci bakımı geldi aracın. O videoda da belirtmiştim. Aslında aracın bakımları yirmi dört bin kilometrede bir yapılıyordu ama e, o bakıma gittiğimizde bundan sonra yirmi binde bir bakıma gelmemiz gerektiği söylendi. Ben de işte yirmi dört binde yaptırtmıştık. Şu an kırk dört bin oldu. Yani yirmi bin kilometreyi yaptık altı yedi ay gibi bir sürede. Zaten biliyorsunuz bakımlar yirmi bin ya da yılda bir defa olarak yapılıyor. Ee, yıldan önce bizim kilometremiz altı yedi ayda kilometremiz geldi. Onun için aracı bugün bakıma götüreceğim. İkinci bakım yapılacak. Ee, bakalım e, bu bakımda neler yapılacak, fiyat ne kadar çıkacak, bakım ne kadar sürecek, bunları sizlerle paylaşacağım. E, şimdi servise doğru yola çıkıyorum. E, sizleri daha sonra tekrar bilgilendireceğim. Tekrar merhaba arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu an servisin önündeyiz. E, bakım işlemimiz bitti. Aracımızı saat on buçuk gibi servise içeriye aldılar. E, saat on iki gibi de aracı teslim ettiler. Bir buçuk saatlik bir e, işlem sürdü. Bakım yapıldı aracın. Şimdi arkadaşlar size ikinci bakımda yapılan işlemleri göstereceğim. Şurada şöyle verdiler. Gördüğünüz gibi e, polen filtresi değişti aracın. E, fren hidroliği değişti. Bir de kırk bin kilometre veya yıllık bakım ücreti alınmış. E, görmüş olduğunuz gibi polen filtresi yedi yüz yirmi lira, e, fren hidroliği dokuz yüz otuz yedi lira, kırk bin bakımı da e, yedi bin yüz seksen yedi lira olarak gözüküyor. Toplamda on bin altı yüz on dört lira bir fiyat çıkardılar. E, işlem bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ilk tahmini ücret on bir bin beş yüz lira ücret vermişlerdi bana.
E, şu anda e, çıkan rakam on bin altı yüz on dört lira. İlk bakımdan sadece değişen e, farklı olarak fren, fren hidroliği var. İlk bakımda bu yoktu. İkinci bakımda bu eklenmiş. Onun dışında başka bir farklı bir durum yok. E, ayrıca aracın arkadaşlar e, batarya sağlığının ölçülmesini de istedim. Onu da ölçtüklerini ve yüzde doksan dokuz çıktığını sözlü olarak belirttiler. Onunla ilgili herhangi bir e, belge vermiyorlar. Onu bu şekilde sadece ölçüm yaptık, yüzde doksan dokuz batarya sağlığı diye söylediler. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Yani aracımızın e, ikinci bakımını kırk dört bin kilometrede yaptırdık. Maliyeti on bin altı yüz on dört lira olarak gerçekleşti. Bir buçuk saatlikte bir bakım süresi var. O süre içerisinde yapıldı. Yazılımına da bakıldı. Herhangi bir değişiklik yok zaten yazılımda. Herhangi bir güncelleme falan da yapıldığını düşünmüyorum. Öyle bir şey söylemediler. Ee, değişen de iki parça var gördüğünüz gibi, polen filtresi ve fren hidroliği. Bakım bu şekilde arkadaşlar. Ee, sizleri ikinci bakım hakkında bu şekilde bilgilendirmek istedim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.